Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle aldığım Çin malı şeylerden açacağız böyle vıcık vıcık şeylerden açacağız arkadaşlar.
Evet. Şöyle vıcık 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 vıcık.
5 dakika sonra görüşürüz. Ve arkadaşlar böyle çıktı. O yağmur yağdı sanki. Şöyle. İlk ben şuna dokunmadan şu ikisi, oha, peluş gibi. Oha, vallahi çok güzel. O kadar güzel ki. Şöyle.
Patiler bak.
Şimdi geldi. Zurnanın zort dediği yere. Of! O kadar iyi ki mesela şöyle karıştırdım. Bakın. Düşmüyor elimden. Resmen düşmüyor. Resmen düşmüyor. Resmen düşmüyor. Yani o kadar iyi. Şöyle sıkalım. Hem bizim arkadaşlar bizim kameramızın açısı güzel mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi bunu atıyoruz. Şimdi kardeşimin şeyine geçiyoruz. Ve arkadaşlar böyle o yağmur.
Bu yağmur yağdı. Bir de şöyle bir şey çıktı.
Evet, böyle iskelet balık gibi.
İçinden böyle bir şey. Evet. Şöyle.
Şöyle daha yakından inceleyelim.
Evet, yapmadan önce bunu dokundum.
Şöyle daha yakından inceleyelim. Çok çok güzel. Şöyle göstereyim.
Evet, çok güzel.
Şöyle.
Bir de parlıyor silah gibi. Siyah parlıyor.
Evet.
Arkadaşlar şimdi şuna dokunmaya geçtik.
Şimdi. <laughs>
1, 2, 3. Oh, çok rahatlatıcı.
Çok rahatlatıcı. Oha.
Dur. Dur.
Bence en rahatlatıcısı bu.
En rahatlatıcısı bu.
Şöyle sıkalım.
Oh. Hep bir şey göstereceğim size. Şunun ikisi birleştiğinde hiçbir şey olmuyor. Bakın göstereyim.
Dur.
Şöyle yapıştırdım, bastır. Bakın.
Hiçbir şey olmadı.
Şöyle çektim.
Olmadı hiçbir şey.
Çek. Çek şunu kardeşim. Bakın yapışıyor ama çıkıyor. Şöyle bak.
Yeah. Şöyle gösterelim.
O kadar güzel ki. Evet. Çok güzel.
Bir de deş tokuş yapalım abicim.
Olur.
Oha!
En yapışkanlısı arkadaşlar benimkisi.
Evet. Evet, o kadar yapışkan ki. O kadar yapışkan ki şöyle göstereyim.
Evet, çok değişik.
Diğeri de işte böyle. Bak. Birleştirdim. Şöyle. Ama olmadı. Bak şunda şöyle yıldızlar vardı. Şöyle gösterelim.
Evet.
Ama işte düştü.
Şunu. Evet.
Düştü bak. Burada bir tane daha var.
Birçoğu düştü.
Evet, çoğu düştü. Bir de abiminkinden şöyle bir şeyler çıktı. Benimkinden de şöyle.
Evet.
İskelet.
Dur bir şunu tekrar gösterelim mi?
Tamam.
Bakın.
Sen istersen göster.
Heh, daha net oldu değil mi? Şöyle görüyorsunuz.
Bir de şunu yakından gösterelim.
Anlatmaya gerek yok. Böyle balık istavrit midir nedir?
Şöyle.
Şu da şöyle bir değişik bir şey.
Bir de bu tam uyumlu beyazda. Kırmızı beyaz uyumlu. Bak, bakın. Şimdi bunları şöyle yapıyorum. Bakalım hangisi şimdi düşecek. O yapışmadı. Bak, bakın. Şimdi kim yapışkan onu gösterelim. Bakın bu daha yapışkan abiminki.
Bu daha yapışkan.
Evet, bu abiminki.
Ve evet arkadaşlar, daha çok böyle serilerin devamının